Kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İletişim'de herkese selam. Casper vıa A1 modeli buzzer nasıl değişiyor onu sizlerle paylaşacağım. Cihazı sökmek için altta iki tane cıvatamız var. O cıvataları söktükten sonra bir de sim kartı yuvasını çıkarmanız gerekiyor. Sim kartı yuvasını çıkarmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için sim kızağa zarar vermemektedir. Bilginiz olsun. Şöyle yuvayı yerleştiriyoruz. Hafif bastırarak yaylı olduğu için atıyor zaten. Ve şurada toplu iğne ya da dikiş iğnesi uçları çok sivri sivri olduğu için kesinlikle kullanmayınız. Bilginiz olsun. Sim kızağa zarar verecektir. Evet, sim kart aparatı çıkardıktan sonra altta da iki tane cıvata var. O cıvatalar şu anda takılı olmadığı için onları çıkaramıyorum. Hemen şöyle dikkatli bir şekilde arka kapağı söküyoruz. Arka kapak gömmeli olduğu için. Eğer arka kapak ilk defa sökülüyorsa bataryayla arka kapak arasında bir yapışkan oluyor. Bu kadar kolay sökülmeyebilir. Buna dikkat edin lütfen. Evet, arka kapağı gördüğünüz gibi çıkardıktan sonra içindeki bütün parçaları görme şansınız mevcuttur. Evet, bataryayı görebiliyorsunuz. Soketlerin takılıp olup olmadığını görebiliyorsunuz. Kameraları görebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şebeke kablosunu çıkık olup olmadığını görebiliyorsunuz. Evet, buzzer şu görmüş olduğunuz parça. Hemen yıldız tornavidayla cıvataları sökeceğim. Ve tornavidanızı mıknatısa sürterek cıvatanın tutmasını sağlıyordu. Şöyle. Evet, videolarda, müziklerde ses cırıltılı geliyorsa buzzer'ı değişmesi gerekiyor veya da hiç gelmiyorsa gene bu parçayı değiştirmeniz gerekiyor. Ama illahi bu parçaya bağlamamak lazım. Çünkü alttaki soketten de yapabilir. Evet, biraz da onu da göstereceğim sizlere. Evet, bu arada aklınıza takılan sorularınız varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Biz sadece yorumlu cevabı değil, sizleri anlayana kadar cevap yazmaya devam edeceğiz inşallah. Evet, buzzer bu parçadır. Bu böyle bütün alabiliyorsunuz. Böyle internetlerde de satılıyordur. Aslında internetlerde pek tavsiye etmiyorum ama bir tanıdık telefoncuya gidip bu parçayı alabiliyorsunuz. En azından hani iade şansınız daha yüksektir.
Evet, şimdi gelelim arıza tespitine. Şurada iki tane sarı nokta var. O noktalar bazen oksitleniyor veya da toz oluyor. Toz olduğu zaman da geçirmiyor. Bilginiz olsun. Hemen şarj soketin üstündeki tırnaklarda da gösterelim ekrana. Şurada da gördüğünüz gibi iki tane tırnak var. Bazen bu tırnaklar oksit tutuyor, baskı kalıyor ya da ucu kırık oluyor. Olduğu zaman da sesi gelmeyebilir veya da çıkmayabilir. Bilginiz olsun. Evet, şurada film var. Bu film anakartı ve şarj soketi bağlayan bir ara filmdir. O ara filmde takılı olduğu zaman orada da sesi geçirmeyebilir. Bilginiz olsun. Evet, bunları deneyerek biz de bir yere varıyoruz. Bilginiz olsun. Ve şu soketlerde çıkarın, tekrar takın, deneyin. Eğer olmuyorsa o zaman dediğim gibi. Evet, gelelim hemen parçaya. Gördüğünüz gibi parça basit bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Hayır, normalde bu parça 30-40 milyonken gidip 100-150 milyon vermenize gerek yok. Çünkü yanı başınızda KAZĞANLAR İLETİŞİM var. Her zaman danışabilirsiniz. Geç oldu, ayıp olacak kesinlikle düşünmeyin. İstediğiniz saatte yazabilirsiniz. Biz zaten ilk fırsatta biz hemen yorumun cevabını vermekteyiz. Evelallah. Biz parça değişimi yapmıyoruz. Sadece nasıl değişiyor diye sizlerle paylaşmaktayım. Evet, gördüğünüz gibi o kadar basit bir şekilde sizler de değiştirebilirsiniz. Yani eğer ki tamirde anlıyorsanız, takım taklavatınız varsa, eliniz de yatkınsa bu işi yapabilirsiniz. Ama ben bundan anlamıyorum, ben ilk defa sökeceğim diyorsanız kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bilginiz olsun. Hani 100 milyon değil de 200 milyon da verin, siz daha karlı çıkın. Bunu da söylemiş olalım sizlere. Zaten anlamadığınız zaman vereceğiniz zarar zaten hiç gerek yok. Hani 40-50 milyona kar edeceğim diye daha da çok zarar edersiniz. Kesinlikle böyle hatalara düşmeyin. Cihazı da hemen paldır küldür açmaya çalışmayın. Belirli bir araştırma yaptıktan sonra o zaman açmaya çalışın. Parça siparişi de kesinlikle vermeyin. Cihazı söktükten sonra bakın, iyice kontrolleri yapın. Yaptıktan sonra baktık gerçekten parçalarını yapıyorsa o zaman siparişinizi verebilirsiniz. Evet, şu anda kasaya takıyorum. Takarken dikkatli olmanız gerekir. Çünkü şurada şebeke filmleri var. Ondan sonra power tuşu, ses kısma tuşu filmi var. Onlara dikkat etmeniz gerekir. Hemen sim aparatı takıyorum. Evet, gördüğünüz gibi Casper vıa A1 modelin buzzer'ı bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.